Bir bağlantıyla devam edeceğiz efendim. Konut fiyatları arttı. Peki satışlar düştü mü, arttı mı? Asgari ücretle çalışan nasıl konut alacak? Gayrimenkul uzmanı Enis Özdemir yayın konuğumuz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim.
Şimdi Cumhurbaşkanı bugün toplantı yapacak. Külliyedeki toplantılardan, başlıklardan biri de bu. Bakan da açıklama yapmıştı. Asgari ücretli konut alacak, bunun yolunu açacağız demiş. Neler söyleyeceksiniz? Bu enflasyonla çok mümkün görünüyor mu? Nasıl bir yol izlenebilir?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek lazım. Ülkemizde her yıl sıfır yaklaşık 800 bin konut ihtiyacı var. Dolayısıyla burada TOKİ'nin bir takım özel uygulamalarla bunu ne kadar karşılayabileceği merak konusu. Bunun haricinde <clears throat> elbette yüksek enflasyon dönemine girdik. Dolayısıyla alt gelir grubunun konuta erişmesi artık mümkün değil. Hele asgari ücretlinin hiç mümkün değil. Bugünkü açıklamaları bekleyeceğiz. Göreceğiz ne tür bir yaklaşım, ne tür bir sübvansiyon olacak. Hep birlikte izleyeceğiz.
Sayın Özdemir, aslında konuya dair bazı detaylar paylaşıldı bu sosyal konutla ilgili ama asgari ücretlilere daha düşük ücretle kira öder gibi ev sahibi olabilecekler dedi ama şimdi şu açıdan bakmakta fayda var. Kira öder gibi cümlesi aslında bundan 2 sene önceki kira öder gibi durumunu çok karşılamıyor. Çünkü o zaman kira öder gibi 1500 liraya bir ev almak güzel görünebilirdi ama neler söyleyeceksiniz? Şu an 7-8 bin liradan aşağı kiralar yok neredeyse.
Evet, <coughs> pardon, bahsettiğimiz rakamlar tabii ki İstanbul ortalaması.
Evet.
Bir ailenin bütçesinden ortalama %30 kira için ayrılığını düşürürsek bugünkü asgari ücretle bu sizin de bahsettiğiniz gibi 1500-2000 liralara gelir. Mümkün değil o bütçeyle bu kiraları ödeyebilmeleri. Zaten son zamanlarda da görüyoruz ödeyememe, kiraları ödeyememe söz konusu. Hattı zatında son dönemdeki fiyat artışlarından istifade edip rakamlarını yükselten mülk sahiplerinin de kiralarını tahsil etmekte zorluk çektiklerini görüyoruz. Bunun haricinde <clears throat> biliyorsunuz %25 sınırı kondu yakın zamana kadar kira artışlarında. Bu oldukça olumsuz etkiledi. Yani onu anlamak mümkün değil nasıl bir düşünceyle yapıldı. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları belli. Yıl sonu hedefinde 60 küsur olarak açıkladılar. Ama %25 ile sınırlandı. Dolayısıyla mülk sahiplerinin burada kiracıyı koruma şeyi varken mülk sahiplerini mağdur edildi ve mahkemelerdeki kira tespit davalarının ciddi anlamda 3 kat 4 kat arttığını görüyoruz.
Evet, şimdi aslında bir taraftan ev sahiplerinin de haklı, bir taraftan kiracıların da haklı olduğunu görüyoruz ama sizin de söylediğiniz gibi bu %25 kotası bir yıllık bir süreçte uygulanacaktı zaten. Enflasyonun bir yıl sonra eski rakamlarına dönmesi de çok mümkün mü değil mi? O da ayrı bir tartışma konusu ama şimdi bu asgari ücret konut projesine baktığımızda Cumhurbaşkanlığı'nın bugün kabine toplantısının masasında olacak konulardan biri. Buna baktığımızda emekli ve gençler için de kota belirleneceği söyleniyor. Şimdi 20 yıl vade yapılacak, emekliler için bir kota belirlenecek. Bir emekliye, yanlış biliyorsam düzeltin lütfen, kredi verilirken 20 yıllık bir vade yapılması çok mümkün görünmüyor. Çünkü yaş kriteri aranıyor. Buna nasıl bir çözüm bulunabilir?
Şimdi bakınız, konuttaki fiyatları belirleyen inşaat maliyetleri ve arsa maliyetidir. Yani geliştiriciler, müteahhitler bunları baz alarak satış fiyatını belirlerler. Bugün son açıklanan rakamlara göre inşaat maliyetlerindeki artış %100'ün üzerinde. Bu yanlış hatırlamıyorsam %104 ve Nisan ayı rakamları. Şimdi bu rakam artacak, önümüzdeki aylarda %110-115 bandına çıkacak. Onu bekliyoruz. Çünkü yeni, en azından işçilik maliyetlerinde yeni asgari ücret baz alınacak. Şimdi buradaki %25'lik konu tamamen enflasyonu düşürebilmek, ateşi söndürebilmek maksadıyla geçici süreyle yapıldı. Ama buna uyuluyor mu piyasada? Uyulduğunu görmüyoruz. Çünkü
Biraz önce davaların ciddi anlamda arttığını söylediniz bu konuda. Uyuluyor olsa o davalar artmaz herhalde, değil mi?
tabii yani farklı çözümler geliştirenler var. 1 Temmuz'dan itibaren kontratını yenileyenler var vesaire vesaire. Dolayısıyla bu bir asla çözüm olmadı. Tam aksine az önce de söylediğim gibi süreci kilitledi. Yani mülk sahipleriyle kiracılar şu anda ciddi anlamda kavga içindeler.
Peki biraz da konut fiyatlarından bahsetmekte yarar var. Şimdi böyle bir projeden bahsediyoruz ama konut fiyatları ciddi anlamda şimdi yükselmiş durumda. Ben çok basit bir örnek vereceğim. Kendi evimin altındaki bir emlakçıdan örnek vereceğim. Aynı evi 2,5 milyon yazarken görürdüm ama şu an 6,5 milyon yazdığını görüyorum aynı dairenin satış fiyatının.
Evet.
Çok 3 katına kadar bir yükselmeden bahsediyoruz.
Şimdi doğru. Bunu rakamlar da besliyor. Biraz rakamlardan da bahsedeceğim müsaadeniz olursa.
Lütfen, lütfen.
Şimdi buradaki Bu absürt diyebileceğimiz dediğimiz artışların kaynağı aslında TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamının gerçekçi olmaması. Bunu hepimiz biliyoruz. TÜİK'in rakamları gerçekçi değil. Piyasada bizlerin, insanların hissettiği rakamlar %100'ün üzerinde. Dolayısıyla böyle olunca insanlar yatırımlarını, gelirlerini ve gayrimenkullerini koruma maksadıyla bu artışlara gittiler. Bu artışlar <clears throat> pardon, kişiye göre değişiyor açıkçası. Bölge değişiyor. Bir kriter yok. 3 kat artıran oldu. Sizin söylediğiniz gibi 2 kat artıran oldu. Ama şunu söyleyeyim. Size bazı rakamlar vereceğim. Bizim elimizde şu anda 2022'nin ilk 5-6 ayına, ilk dönemine ait rakamlar var. Bu şekilde fiyatlar artarken talep kesilmedi. Rakamlar bunu gösteriyor. Burada birkaç püf nokta var. Birincisi talep ilk 6 ayda geçen yılın çok üzerinde. Ama burada bir detay var. Birinci el konut piyasası ile ikinci el konut piyasası rakamları arasında ciddi fark var. Nedir o? Şu anda ipotekli satışların, yani kredi kullanılan satışların toplam satışlar içindeki payı %20 ile 27'lere geriledi. Yani 3'te 1'den bahsedebiliriz. Ne oldu? İnsanlar nakit kullanarak mülk aldılar. Fiyatlar artmasına rağmen. Burada <clears throat> enteresan bir durum var. Bu kaynak, bu para nereden girdi ülkeye? Bu insanlar bu yatırımları nasıl yaptılar?
Yani enflasyon bu kadar yüksekken, ekonomik şartlardan şikayet ederken ev alımının artması da biraz tezat oluşturuyor açıkçası.
Aynen, aynen. Bu ki <clears throat> psikoloji şuydu. Madem bu kadar yüksek enflasyon var, biz de paramızı koruyalım. Muhtelif yatırım araçları var biliyorsunuz. Bunlardan en önde gelen de gayrimenkul.
Evet.
İnsanlar gayrimenkul alımına girerek her şeye rağmen tasarruflarını koruma düşüncesiyle hareket ettiler. Ama buradaki para girişi bana göre baktığım zaman rakamlara ipotekli satışlar, yani bankaların payı %27 olduğuna göre nakit nereden geldi? Şirketlerin bankalarda muhtelif rakamlarla bir şeyleri var, kredileri var. Hem bir yandan kendi işlerini görürken bu kredilerle bir yandan da bir tane gayrimenkul alalım, bir tane daire alalım, bir tane arsa alalım gibi düşünceyle hareket edildi ve piyasaya para girişi buradan oldu. Ama bu son 2 ayda kesildi. Niye? Ticari kredilerin faiz oranları %40'larda. Bu psikolojiyi, alım psikolojisini etkiledi. %25'lerdeyken, %30'lardayken hatta 35'lere kadar izledik. Alımlar bu ticari kredilerinden gerçekleşti. Dolayısıyla <clears throat> bu hareket Haziran ortasına kadar sürdü diyebilirim. Haziran ortasında yine rakamlara baktığım zaman Haziran ortasında bir kırılma yaşadık. Nedir o? Talep düştü. Çünkü kaynak kesildi.
Nedeni nedir?
Kaynak kesildi. Konut kredilerinde kamu bankalarının faiz oranları yüksek ama limit koydular. Bakın 500 bin lira üzerinde kredilere cevap vermiyorlar son zamanlarda. Ticari krediler yoluyla az önce bahsettiğim alınan gayrimenkullerde de faizler, bileşik faizler yüzde ya da basit faizler %40'a yükseldiği için talep düşmesi yaşandı. Şimdi bunu nereden anlıyoruz? Bunu bizim ilan portallarındaki gayrimenkullerin, konutların yaşlarıyla da anlayabiliyoruz. Bir konutun Temmuz ayı başı itibarıyla ilan portallarındaki satılık konuttan bahsediyorum. Süresi önceki aylara göre çok düştü. Yine kiralıklarda da,
Yani daha uzun süre orada kalıyor diyorsunuz.
hayır pardon, şunu düzeltmem lazım. Evet, uzun süre kalmaya başladı. Yani bir ilan 30 gün 40 gün bandında kalırken bu süre 80 günlere çıktı. 75 günlere çıktı. Kiralıklarda da durum şey. Dolayısıyla talep düşmeye başladı. Talep düşünce ne olacak? Bundan sonraki süreçte, birkaç aylık süreçte eğer bu tempo devam ederse fiyatlar paralel devam edecek. Paralel devam etmesi aslında böyle enflasyonist ortamda indirim demektir. Dolayısıyla
Bir indirime gidilir mi?
rakamsal bazda olabilir, az olabilir. Yıl sonuna doğru rakamsal bazda ciddi indirimler olabilir. Ama tekrar altını çizerek söylemekte fayda var. Fiyatın yüksek enflasyon varken fiyatların stabil kalması da zaten bir iskontodur, indirimdir. Dolayısıyla Ağustos'a girdik. Ağustos, Eylül böyle gidecektir. Eylül'de bizim konut satışları her yıl hızlanır ve Aralık'ta en üst seviyeye ulaşır. Ama bu sene böyle olacak mı? Niye? Az önce de söylediğim gibi kaynak problemi var. Şimdi yastık altındaki ve bankalardaki mevduatlara bakıyoruz. Gerek altın bazında gerek döviz bazında.
Şey korunuyor, bankalardaki dolar, kamu haricindeki dolar mevduatları tarihi zirve yaptı. Yine altın stoklarına bakıyoruz. Onlarda da aynı şey söz konusu. Dolayısıyla enteresan bir dönem. Ben 10 yıldır sektörün içindeyim. Son bir yılda yaşanan kargaşayı açıkçası yaşamadım.
Son olarak da şunu sorayım. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun da açıklaması vardı. Enflasyon %60 gibi görünüyor yıl sonunda dedi ama bazıları da 3 haneyi gördük aslında, açıklanmıyor diyor.
Evet.
Siz de biraz önce ifade ettiniz, TÜİK'in rakamlarından bahsettiniz. %60 olarak belirlenirse yıl sonu enflasyon tahmini, o zaman bir değişiklik olur mu konut fiyatlarında?
Şimdi <laughs> ya şunu üzülerek söylemem lazım. Merkez Bankası bunu yeni revize etti. Daha düşüktü. Son yıllara bakarsanız Merkez Bankası'nın hemen hemen tahminlerinde %90 yanıldığını görürüz. Dolayısıyla ben o rakamın yakalanabileceğini düşünmüyorum. Zaten söylediğimiz gibi yani hissedilen %120'ler, %150'ler, anlatabildim mi demek istediğimi?
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki birkaç aylık süreç, evet 2021 yılı rakamlarını geçebiliriz, de geçemeyebiliriz de. Yani bu önümüzdeki Eylül'den başlayacak olan Aralık'a kadar devam edecek olan zaman diliminde belli olacak. Dövizin, doların bu yüksekliği, efendime söyleyeyim.
Peki.
Evet, buyurun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Enis Özdemir, gayrimenkul uzmanı Enis Özdemir konuğumuzu sorularımıza yanıt verdi. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Selamlar.
Teşekkürler, sağ olun.